Mustafa selfie verip duruyorsun Twitter'da, hayırdır ya? Ne haber?
Bakan bize taş koymuş ya, o aramızdaki kardeşliği göstermek için.
Ne? Bu işin anladım o.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Geldiniz. Adamlar iki bin on üç raporu falan, ben iki bin on dörtte başlamışım oraya, iki bin on üçteki rapor
Tuhaf. Uydurma değil mi yani? Şeyi sallıyorlar falan.
sallıyor. Adam sırf bizim adımızı geçirmek için.
Acayip adamlar bunlar ya.
Suç bizde ama. Ben dedim ki şunların kanallarını TürkSat'tan atalım.
Hasan sen parasını ödüyorsa.
Atacağız, özel şirket abi, atabilir, ödesin.
Parasını ödüyorsa. <laughs>
O zaman bakan dedi ki ya çok laf olur bilmem ne olur. Atsaydık daha iyi olur.
Katılıyorum. Çok merhametli gidiliyor.
Evet. Özel şirketiz abi, beğenmedik. Şimdi de itibarımızı zedeleyen haberler yapıyor. Kurumun itibarını atabilir.
Ha işte kuruma şey yapıyor diye yapabiliyor, tam parası oluyor burada. He? Buradaki parası. <laughs> Lan bir tuvalete gittik yakalandık zannediyorum. <laughs> Seni var ya insan ses etsen. Yani şeye ya adama şey yaptı belediye millet söylüyor seni.
Hiç oralı olmadım zaten.
Tabii. Millet insan ya. Ha ya. Resim çekiyor, ne konuşuyorsun? Aynen öyle ya.
Sağ olun. Çok şükür.
Bir de çok var oluyor yani.
Siz de iyisiniz.
Aynı resimden, aynı
Sağ olun.
Ayakta
Sizin şey, Üsküdar'daki işi hallettiler mi?
Halloldu sanıyorum. Yani e, ilgilenilmiş, konuşulmuş, halloldu galiba. Hı hı, sağ olun.
Tamam. Hem gözüküyor hem gözükmüyor.
Hmm.
Ne haber arkadaşlar? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olasın ya. Ne yapalım bekle.
Nasılsınız? Ne var? Saadet Bugünler geliyor. Ne var ne yok, ne Epeydir görmüyoruz sizleri ya.
Nasılsınız? Elhamdülillah. E, öyle oldu. Biraz bebekten ötürü <laughs> gezilere gelemeyince. <laughs>
Evet. Allah. Göründüğü gibi.
Bir ilk oluyor.
Mikrofonları takalım mı? Ben hani beyefendi gelsin bir selamlaşalım öyle takalım diye düşündüm ama. Bilmiyorum ki hani oraya kadar yetişmez öyle. <laughs> O mu gelir?
Arkadaşlar, işi olmayan arkadaşlarımızı lütfen salon dışına alalım. Zorunlu olarak salonda bulunması gerekmeyen arkadaşlarımız haricindekileri salon dışına lütfen.
Tamam.
Merhaba hocam, nasılsınız?